Biz bir devlet, hem de örnek bir devlet kuracak kadar güçlüyüz. Bu amaç için gerekli beşeri ve maddi malzemeye sahibiz. Bir ülkenin tüm haklı ihtiyaçlarını tatmin edecek büyüklükte dünya üzerinde bir yerde bize egemenlik verin, gerisini kendimiz tamamlarız. Theodor Herzl, bin sekiz yüz doksan yedi yılında İsrail Devleti'nin ilk ayağı olan birinci Siyonist Kongresi'ni topladı. Bu kadar büyük bir kalabalığın Basel şehrine geleceğini tahmin etmemişti. Tüm gözler onun üzerindeydi. Bu koca kalabalık heyecanla onun ne söyleyeceğini merak ediyordu. Herzl iyi bir konuşmacı, yazar ve gazeteciydi. bin dokuz yüz seksen altıda yayımladığı Der Judenstaat yani Yahudi Devleti kitabından etkilenen Yahudiler onu desteklemek için toplanmıştı. Komedi ve dram oyunları yazan bu adam artık kendi tarihini yazıyordu. Ve bir gün gelecek Yahudi devletinin ruhani babası olarak anılacaktı. İsrail devleti kurulduğunda duvara Rothschild'ların değil sadece onun resmi asılacaktı. İşte bu düşünceler onu daha çok heyecanlandırıyor, içinde sönmek bilmeyen ateş daha da alevleniyordu. İşte bu ateş Rothschild'lara rest bile çekmesine neden olmuştu. Baron Rothschild'a sultanın bir yerden para bulmasını önleyin, kutsal toprakları alacağım dediğinde Rothschild bunu fazla bulacak ve kendisine Uganda topraklarını önerecekti. Oysa bundan tam elli sene sonra İsrail devleti çoktan kurulmuş olacak ve bu devletin kurulmasında büyük rol oynayacaklardı. Rothschild ailesinin bazı üyeleri onun bu kararlı tutumunu destekliyordu. Ancak böyle bir şey gerçekleştirebileceğine kimse inanmıyordu. Ama Herzl onların Osmanlı'yı borçlandırdığını ve gizli gizli Filistin topraklarında koloniler kurmaya başladığını biliyordu. Her ne olursa olsun vaat edilen Filistin topraklarını Abdülhamit'ten alacaktı. Plan basitti. O Osmanlı borçlarını ödeyecek, karşılığında Abdülhamit'e toprak verecekti. Sultana ulaşmak için odağını Abdülhamid'in dostu, eski İstanbul elçisi Nevlinski'ye çevirdi. Herzl ve Nevlinski ılık bir Haziran sabahında Şark Ekspresi'ne bindiler ve İstanbul'a doğru yola çıktılar. Herzl'ın yolculuk boyunca kafasında tek bir düşünce vardı: Sultan'la yapacağı konuşma. Endişeliydi ama her şeyin yolunda gideceğine de emindi. Sultana çok cazip bir teklifte bulunmalıydı. Gözüne bir damla uyku girmiyordu. Osmanlı'nın borcunu kapatmak için ihtiyacı olan parayı nasıl bulacağını düşünüp duruyordu. Sonuçta bu paranın bir kısmını Filistin'i satın almak için kullanacaktı. Ve hayaline kavuşmaya çok az kalmıştı. Ama kimseye belli etmemeye çalışsa da içten içe korkuyordu. Ve aradan saatler geçti. Yıldız Sarayı'nın önündeydi artık. Sarayın kapısından içeri girdiğinde alnından terler boşanıyordu. İçindeki korku gitgide daha da büyüyordu. Ne yazık ki korktuğu başına geldi, Sultan Herzl'ı huzuruna kabul etmedi. İlk denemesi başarısızlıkla sonuçlansa da onun vazgeçmeye niyeti yoktu. Nevlinski de isteğini sultana söyleyebilirdi. Nevlinski ve sultanın görüşmesi uzun sürdü.
Bir dakika bir saat gibi geliyordu ona. Uzun bir süre bekledikten sonra Nevlinski geldi yanına. Herzl heyecanla kabul etti değil mi diye sordu. Nevlinski hayır anlamında başını salladı. Çünkü Abdülhamit'in cevabı oldukça netti. Milletim bu toprakları savaşarak ve kanıyla sulayarak kazandı. Bu topraklar benim değil, Türk milletinindir. Yahudiler milyarlarını saklasınlar. Eğer bir gün imparatorluk parçalanırsa Filistin'i bedavaya alabilirler. Ama bunun için önce cesedimin parçalanması gerekir, demişti. Herzl üzülmek bir yana içten içe çocuklar gibi seviniyordu. Çünkü her ne olursa olsun sultanla bir temas kurabilmişti. Üstelik Nevlinski vasıtasıyla kendisine Mecidiye nişanı da takdim edilmişti. Ancak buna rağmen uzun bir süre sultana ulaşmayı başaramadı. Aradan bir sene geçti. Her yerde sultandan övgüyle bahsediyor, kongrede onu öve öve bitiremiyordu. Ve aradan bir sene daha geçti. Herzl ne yapıp edip ikinci Abdülhamit'i ikna etmeliydi. En sonunda Abdülhamit'le iyi ilişkileri olan Almanya İmparatorluğu ikinci Kaiser Wilhelm'den yardım almaya karar verdi. İmparatorun Kudüs'ü ziyaret edeceğini öğrendiğinde onunla karşılaşmak umuduyla Filistin'e gitti. İmparatorla oldukça kısa ama tarihi bir konuşma gerçekleştirdi. Kaiser lafı dolandırmadan tek kelimeyle ne istediğini sordu. Herzl'ın isteği oldukça netti. Abdülhamit Filistin'de Almanya'nın himayesinde bir şirket kurulmasına müsaade etse yeterdi. Bir Yahudi devleti kurmak istediğini söyleyememişti. Herzl için yine zorlu bir süreç başladı. Heyecanla isteğin kabul edildiği haberini bekledi. Bekledi, bekledi ama sonuç yine hüsrandı. Bunun üzerine Herzl sultanın huzuruna kendisi çıkmadığı sürece isteğine kavuşamayacağını anlamıştı. İki sene boyunca sultanla görüşmek için elinden geleni yaptı. Her geçen gün onun zamanından biraz daha çalıyordu. O içinde alev alev yanan ateş artık gitgide sönmeye başlamıştı. Sağlığı da bozuluyordu. Ama o kutsal topraklara yerleşme fikri işte bu sağlığından da önemliydi. Ve Filistin onun tek ilacıydı. Bir dakikanın bile boşa gitmesine razı olamazdı artık. Daha fazla zaman kaybetmeden Abdülhamit'in Avrupa'daki lobicisi Vámbéry ile görüşmek için Macaristan'a gitti. Lafı hiç dolandırmadan kendisini Abdülhamit'le görüştürmesini rica etti. Vámbéry onun umutlanmasına neden olacak bir şey söylemedi. Ama o beş sene sonra Abdülhamit'le görüşeceği günün geleceğinden emindi. Günler hızla geçiyor ama o beklediği haber bir türlü gelmek bilmiyordu. Aradan bir sene daha geçti. Bu mücadelenin üzerinden tam altı sene geçmişti. Tüm ümitleri yerle bir olmuştu artık. Yahudilere verdiği sözü tutamayacak olmanın verdiği üzüntüyle uykuya daldı. Ama sabah kalktığında o beklediği müjdeli haber gelmişti. Vámbéry, Abdülhamit'in kendisini on yedi Mayıs bin dokuz yüz birde huzuruna kabul edeceğini bildirmişti telgrafla. İşte o beklenen an gelmişti.
Cuma namazından sonra Yıldız Sarayı selamlığında sultanın huzuruna çıktı. Heyecandan kalbi duracak gibiydi. Söyleyeceklerini unutmamak için durmadan tekrar ediyordu. Yavaş ve emin adımlarla Yıldız Sarayı'nın o tarih kokan odalarının önünden geçti. Kaç yıldır bekliyordu ama en çok sarayda yürüdüğü bu anlar uzun gelmişti ona. Ve en sonunda sultanın olduğu odanın kapısı açıldı. Derin bir nefes aldı, üstünü düzeltti. Kendinden emin adımlarla sultana doğru yürüdü. Abdülhamit'le karşı karşıyaydı artık. Nefesler tutulmuş, bu tarihi ana tanıklık edenler çıt çıkarmadan neler olacağını izlemeye başlamışlardı. Yanındaki tercümanın yardımıyla bu zamana kadar Yahudilere yapılan haksızlıkları, çektikleri zulmü ve aşağılanmaları anlatmaya başladı. Sultana Yahudi tebaasına gösterdiği iyilik ve adaletten dolayı şükranlarını sunmayı da ihmal etmedi. Abdülhamit onu dikkatle dinlese de asla düşüncelerini belli etmiyordu. Çünkü sultanın Herzl'ı huzurunda kabul etmesinin nedeni ona Filistin topraklarını vermek değildi. Ödenemeyen dış borçlar konusunda yardımcı olmasını istiyor ve Osmanlı'ya finansör bulmasını talep ediyordu. Eğer bunu başarırsa Filistin hariç Mezopotamya bölgesine yerleşebileceklerini söylüyordu. Tabii ki Osmanlı vatandaşı kalmayı da kabul edeceklerdi. Herzl yanlış bir şey söylememek için sustu. Ancak onun isteği Filistin'di. Filistin'de yaşamak ve bir Yahudi devleti kurmak. Başka bir yeri kabul etmesi mümkün değildi. Görüşmenin bundan sonrasında Filistin konusuna dair hiçbir şey konuşulmadı. Herzl'a çay ikram edildi ve Abdülhamit daha fazla sohbeti uzatmadan Herzl'ı nazikçe saraydan uğurladı. Abdülhamit, Theodor Herzl'a hiçbir vaatte bulunmamış olsa da Herzl, beşinci Siyonist Kongresi'nde Abdülhamit'ten övgüyle bahsetti. Osmanlı'ya finansör bulmak için birçok önemli devlet adamı, baron ve bankerle görüştü. bin dokuz yüz iki yılında Abdülhamit kendisini tekrar huzuruna çağırdı. Bir finansör bulursa Filistin dışında bir yere yerleşebileceklerini söyledi. Herzl'ın tek isteği ise Filistin'e yerleşmek olduğu için bu isteği reddetti. Theodor Herzl on iki Aralık bin dokuz yüz üçte Abdülhamit'e bir mektup yazdı. Ümitsiz de olsa hala sultandan bir haber beklediğini dile getirdi. Ancak beklediği cevap gelmedi ve Filistin'de bir yuva kuramadan üç Temmuz bin dokuz yüz dörtte hayatını kaybetti. İngiliz Dışişleri Bakanı Lord Arthur Balfour iki Kasım bin dokuz yüz on yedi tarihinde Uluslararası Siyonist Hareket'in liderlerinden olan Lord Rothschild'a bir mektup yazdı. Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurulması konusunda İngiliz hükümetinin destek vereceğini ve bu uğurda elinden gelen gayreti göstereceğini belirtti. Rothschild ailesi iki koldan Orta Doğu'ya sızmaya başladı. İlk olarak Royal Dutch Shell ve B P ile Irak pazarına girdiler. Daha sonra bölgenin güneyinde Siyonizmi siyasal ağırlık merkezi haline getirdiler ve tüm dünyada dağınık bir şekilde yaşayan Yahudilerin Filistin topraklarına göç etmeleri için bir plan yaptılar. Deuss ve Young planı ile Almanya'yı önce ekonomik olarak güçlendirdikleri ve daha sonra da Hitler'i destekleyerek İkinci Dünya Savaşı'na neden oldukları iddialar arasında. Ancak her ne olursa olsun Theodor Herzl'ın isteği yerine geldi. Ölümünden tam kırk dört sene sonra on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz yılında o hayal ettiği Yahudi devleti kuruldu. Adı İsrail'di.
Basel'de Yahudi devletini kurdum. Eğer bugün bunu açıklarsam herkes beni alaya alır. Oysa belki beş fakat şüphesiz elli yıl içinde herkes bu gerçeği görecektir. Yahudi devletinin varlığı manevi temellere oturtulmuştur. Bu devlet Yahudi halkının bu konudaki istek ve azmiyle kurulmuştur.